Balıktan kaçtık Dilekçim. Orada balık yok.
Ya hadi ye hadi ye, ye korkma.
Küçük küçük herkes orada. Şahitler var. Orada belki 40 kişi geldi gitti. Herhalde yani Dilek ne diyorsun? Aliağa'nın da Ağa Park diye bir tesisi varmış. Aliağa Belediyesi yapmış. Oraya geldik. Adam çekmiş, biz niye çekmeyelim? Şu an tabii ki boş ama yaz sezonunda orası plaj olarak da kullanılıyormuş. Çok güzel bir tesis. Nezih karavan park yeri var. Çok güzel yer bulduk yalnız var ya. Sessiz, sakin, rüzgar yok. Öbür taraf uçuyordu ya, mahvetti bizi ya sen ya.
Tayfun,
Canım.
sence biz ne ara balıkçı olduk?
Valla ben de anlamadım. Öyle birden
Eskiden de gidiyorduk aslında balığa ama hiç yeme para vermiyorduk. Akşam otururken canımız sıkılır, atarız iki olta diyorduk. Ya da kanoyla gezerken atarız iki olta diyorduk. Öyle tavukları dolduruyorduk ya da ekmek öyle atıyorduk. Şimdi bildiğin hırs hırs, ne midyesi kaldı, ne yengeci kaldı, ne madyayı bile öğrendim yani. Ben emekli olmuştum. Şelaleleri gezeceğiz. Ondan sonra dağlara, taşlara çıkacağız. Kamp videoları falan. Derken Tayfun tabii geldi. Benim Instagram'ımı ele geçirdi. Fethetti resmen. Önüne gelen Tayfun abi de Tayfun abi, Tayfun abi de Tayfun abi.
halk beni istiyor Dilekçim, ne yapayım ya?
<laughs> Evet ya.
Yaptın öyle beni, sen yaptın öyle.
Ben yaptım. O kanoyla olan balığa çıktık ya Tayfun. O videoyu koymayacaktım ben Instagram'a.
Sil onu.
Evet, oradan sonra oldu her şey. O tutarsın dedi, bu tutarsın dedi, o tutamazsınız dedi. Zaten gazla çalışıyoruz. O balık gelinceye kadar böyle gidecek gördüğünüz gibi. Bir süre böyle gideceğiz yani.
Bayağı bir gider. Çuprayı da çekti o.
Şuradaki şahıs durmadan çekiyor. Hocamın sinirlerini bozuyor.
Hocam kavga çıkartacak. Sattıktan kavga çıkartacak. Bak sonu yok lan, sonu yok, sonu yok. Bir tanesi bana denk gelmez mi bu kadar balığın içinde?